Merkez üssü burası. Yaklaşık yerin 9.7 kilometre altında meydana gelen bir deprem. Bir de Gemlik tarafında onlarca deprem olduğunu görüyoruz. Bunların hiçbiri önemsiz diyemeyiz. Depremin bizim beklediğimiz Marmara içerisindeki depremle kifayla bir alakası yok. Bir yıl önce biz 100 yılın afetini yaşadık. Aradan bir yıl geçti. Şu an kimse deprem konusunda şey... Evet. Bakınız bugün Yalova'da meydana gelen deprem şu bölgede meydana geldi. Sabah saat 06.21'de yerin 9.7 kilometre altında 3.5 manyetüdünde bir deprem oldu ki bu normalde insanların pek hissedemeyeceği, 4'e kadar binalarda da çok ciddi hareket olmaz. Sadece yakın bölgelerde hissedilebilecek bir depremdi. Fakat bu depremin önemi şu, Marmara Denizi içerisinde halen bunun aktif olduğunu bize gösteriyor. Yani buradaki olan bütün depremler aslında kesinlikle önemsizdir diyemeyiz. Hepsinin bir anlamı vardır ve izlenmesi gerekir. Biz Marmara Deniz tabanı içerisinde olan bütün depremleri çok önemsiyoruz. Bakın burada Yalova'nın dışında Gemlik tarafında da ciddi depremler oldu. Burada bir sıkışma zonu var ve ciddi bir hareket yavaş yavaş başlamış durumda. Ama bizim asıl olarak beklediğimiz nokta, bakın şuradaki size göstereceğim Orta Marmara Çukuru'ndaki kilitlenme zonu. Yani hala bizim buralarda olan Yalova ve Gemlik depremlerinin bu bizim ana depremimizle bir alakası olmadığını görüyoruz. Biz şuradaki kilitlenme zonunda bir kırılma olursa eğer burada işte bu İstanbul İl Risk Azaltma Planı'ndaki 4 senaryodan biridir bu. B senaryosunda şu Orta Marmara Çukuru'nda bir kırılma bekliyoruz. Eğer bu gerçekleşirse 7.2 ile 7.6 arasında bir deprem olacak ve insanlar bundan ciddi anlamda etkilenecekler. Çünkü bunun İstanbul'un merkezine olan uzaklığı yaklaşık 22 kilometre civarında. Bu nedenle ben bu Yalova depremi, Gemlik depremlerinin hepsini önemsiyorum. Buradan insanların şu sonuç çıkartmasını bekliyorum. Benim binam beklediğimiz İstanbul depremi olduğunda nasıl bir performans gösterecek? Bunu bilip bilmemem önemli benim. Aksi takdirde yani burada şu gün ya da bugün deprem olması değil. Bu zaten bu deprem olacak, bunu biliyoruz. Ama bu binamla ben bu depremi atlatabilir miyim? Atlatamaz mıyım? Sonrasında bu bina eğer güçlendirme yapılarak kurtulabilir mi? Yoksa kurtulamaz, ben bu binayı terk etmeliyim, başka bir yere mi taşınmalıyım? İşte bütün bu soruları cevaplayabilmemiz için bizim yapmamız gereken şey bina performans analizi yaptırarak binamızın gerçeğiyle yüzleşmek. Bunu yapmadığımız sürece biz Marmara Denizi içerisinde olan 3,5, 4, 4,5, 5 manyetüdeki bütün depremlerden Kaygı seviyemiz giderek artacak. Çünkü deprem biz olacağını 10 yıl içerisinde İstanbul'da çok büyük bir depremin beklendiğini zaten biliyoruz. Örneği Kahramanmaraş'tan vermek istiyorum. Bakın burada meydana gelen ilk deprem Hatay Samandağ'ında meydana gelmişti. Daha sonra kırılmalar devam etmişti ve sonrasında Kahramanmaraş'taki diğer fayı tetiklemişti. Bunlar yer altındaki enerji aktarımı şeklinde kırılmalar devam etmişti. Bakın biz Yalova'daki bu depremleri de mutlaka bunların yer altından bir bağlantısı vardır. Ancak biz şu yukarıda olan depremlerin, yani şu kısımda olan depremlerin Kuzey Anadolu Fay Hattı bağlantılı bir sıçrama yapabileceğini öngörüyoruz. Ama şu aşağıda olan, Gemlik tarafında olan depremlerin bunu yol açacağını öngörmüyoruz. Ancak yukarıdakiler mutlaka bununla çatallanma yaptığı için mutlaka bir bağlantı yaratabilirler. İnsanların bu deprem analizlerini mutlaka yaptırmaları gerektiğiyle artık yüzleşsinler. Bir ikincisi, bir de DASK sigortalarını yaptırsınlar. Bakın DASK'ta da ciddi problem var. O da şu, binaların gerçek değerleri üzerinden yapılmıyor DASK'lar. Mesela örnek veriyorum, 5 milyon değerinde bir bina bugün DASK sigortasıyla yıkılsa belki 500 bin lira alacak oradaki kişi. Neden? Çünkü gerçek değerini göstermiyor.